Başlatalım mı?
Evet. Ne söylerse tekrar ediyorsunuz. Evet Mehmet, buyur Mustafa.
Allah'a, meleklere, kitaplara, peygamberlere, ahirete ve kadere yemin olsun. Hiçbir zaman adaletten şaşmayacağıma, ahlaklı ve ahlaklı ve temiz bir dünya için çalışacağıma, mazlum nerede olursa olsun kol kanat gereceğime, her koşulda hakkın ve haklının yanında duracağıma yemin ederim.
Şu bölümü lütfen geri alabilir miyim?
Zulmeden en yakınım dahi olsa zalimden taraf olmayacağıma, sesim kısılana, yüreğim kuruyana dek mazluma umut olup